Selamun Aleyküm değerli Arapça sevdalıları. Yeni bir hikaye ile sizlerle birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Dirhemun fis-sahrai. Dirhemun fis-sahrai. Çölde bir dirhem. Dirhem bir para birimi arkadaşlar. Bir para türü, çeşidi. Ee, biz bunu çöldeki bir para, çöldeki para diye çevirebiliriz. Merra raculun bi ahara yahfiru fis-sahrai. Merra uğradı manasında. Uğradı. Raculun bir adam. Bi ahara diğerine. Burada merra fiili bir harfi cerriyle kullanıldı. Ee, bi ahara diğerine. Diğerine ya da diğer bir adama, başka bir adama da diyebiliriz. Başka bir adama uğradı, diğer bir adama uğradı ya da diğerine şeklinde de söyleyebiliriz doğrudan. Ee, bir ahara dedik. Çünkü gayrimunsarif değil mi? Ahar kelimesi gayrimunsarif. Bir harfi cerri ahara gayrimunsarifını fetha ile cer etti. Diğerine uğradı. Yahfiru kazan. Yahfiru kelimesi burada arkadaşlar ahar kelimesi e, gayrimunsarif idi. Aynı zamanda nekradır. Nekradan sonra gelen e, cümleler, fiil cümlesi burada olduğu gibi ya da isim cümlesi fark etmez. E, nekradan sonra geldiğinde bu cümlelere biz sıfat manası veririz. Dolayısıyla kazıyor değil de kazan, şöyle yazalım. Kazan ya da kazı yapan da diyebiliriz. Nerede kazan? Fis-sahrai, çölde. Çölde kazı yapan diğerine, diğer bir adama uğradı. Bu arada burada aslında bir raculin ahara. Bir raculin, bir raculin ahara demektir burası. Fakat raculin kelimesi, ikinci raculin bir ahara dediğimizde anlaşıldığı için silinmiştir. Bir, bir raculin aharın manası nedir? Diğer bir adama demektir. Diğer, başka bir adama uğradı. Evet. Fekale lehu, ona dedi ki, kale li harfi cerriyle kullanıldı bu arada. Bunları unutmayalım, önemli bunlar. Harfi cerri kullanımlar fiillerin. Evet. Ona dedi ki, mâ bike, neyin var?
Mâ bike, neyin var? Eyyüher racul, ey adam. Eyyüher racul, ey adam. Bu arada burada bir şey daha hatırlatalım. Aslında ya eyyüher racul demektir. Burada harfi nida, harfi nida olan ya hasfedilmiştir. Eyyüher racul, eyyühe münada olmuştur. Burası münadadır. Ey adam. Burası da racul, adam. Ey adam. Er-racul ise bu münadanın sıfatıdır. Ve limâzâ tahfiru fis-sahrâi? Çölde niçin kazı yapıyorsun? Limaze nedir? Niçin demektir. İstifham edatıdır. Tahfiru kazıyorsun, kazı yapıyorsun. Fis sahrai çölde. Yukarıda söyledik zaten manasını. Tekrar yazmaya gerek yok. Gale dedi ki inni elbette ben, muhakkak ki ben. İnni ene de diyebilirdi. Ene. Fakat vurgulu söylemek istediği için vurgulu olduğu zaman bir cümle ene değil de inni şeklinde söyler. İnni muhakkak ben, elbette ben, defentu e, defnettim ya da gömdüm diyebiliriz. Şöyle diyelim. Gömdüm. Gömmek. Evet. Ya da saklamak manası da verilebilir buna. Sakladım da diyebiliriz. Gömdüm ya da sakladım diyelim. Sakladım, gömdüm, sakladım. Her iki manayı da verebiliriz. Fi hâzihi sahrai, bu çölde. Neyi gömdüm? Mef'ulün bih almış. Bakın arkadaşlar defentü fiili mef'ulün bih bağdan bazısını gömdüm, birazını gömdüm veya e, devamını okuyalım. Bazısı kapalı bir isim arkadaşlar. Kapalı isim olduğu için ne gelmesi lazım? Hemen devamında e, biraz, bazısı ama neyin bazısı, neyin birazı, e, kapalı bir isim. Dolayısıyla devamında temyiz gelecek. Min ile birlikte ne geldi? Temyiz geldi. Minel mali, paranın bir kısmını veya biz bunu paranın bir kısmını demeyiz de ne deriz? Biraz para gömdüm. Evet. Velestu ehtedi. Lestu K N V kardeşlerinden değil mi? Hemen altta da gelecek şimdi. K N V kardeşlerinden lestu e, olmadım, değilim manasında. Değilim, olmadım manasında. İhtede ile harfi cerri ile kullanılıyor arkadaşlar. Bulmak manasında bir şeyi bulmak. İhtede ile. Burada ehtedi ile değilim diyelim şöyle. Değilim. Ee, ya da olmadım da diyebiliriz. Ehtedi buluyor değilim. Bu kene ve kardeşlerinden olduğu için e, ismi nedir? Tü'dür. Tü zamiri ismidir. Haberi de ehtedi fiili muzarisidir.
Evet, ehtedi ila mekanihi, yerini, yerini buluyor. Yani ben buluyorum değilim. Ne deriz biz burayı kısaca? Yerini bulamadım. Yerini bulamıyorum ya da şöyle diyelim. İkisi birlikte bulamıyorum. Bulamıyorum. Şu değilim manasını ne yaptık? İkisini birlikte değilim manasını kaldırdık. Bulamıyorum. Birlikte söylüyoruz. Nereyi bulan, neyi bulamıyorum? İlâ mekânihi, yerini. Yerini bulamıyorum. Para gömmüş, yerini bulamıyor. Fekâle lehu, ona dedi. Kâne yecibu en tec'ale aleyhi alameten. Üzerine bir işaret koyman gerekirdi. Kâne idi manasında biz kısaca di diyelim. Şöyle idi yazalım ya da yecibu gerekiyor idi. Yecibu gerekiyor. Yecibu arkadaşlar en ile birlikte kalıptır. Mak mek gerekiyor. Mak mek mastar. Hemen devamında fiil muzari gelir. O fiil muzariye mak mek mastar manası kazandırır. En tec'ale e, bir şey yapmak, kılmak manalarında arkadaşlar. Fakat cümle içerisinde bu ceale fiili cümle içerisindeki konumuna göre anlam alır. Burada burada en tec'ale aleyhi alameten üzerine, şöyle diyelim, üzerine, üzerinde manası da normalde ale üzerinde ama burada üzerine diyoruz. Ee, bir alameten iz ya da işaret diyelim burada. Alameten bir işaret. Alameten nekra değil mi? Dolayısıyla bir işaret, üzerine bir işaret ne deriz? Koyman manasını vermek daha uygun burada. Koyman gerekiyor idi, gerekiyordu. Gale, o gömen kimse de dedi ki, Gad fealtu, yapmıştım. Yapmıştım. Gad arkadaşlar fiil maziye dahil olduğunda, fiil mazi ile birlikte geldiğinde e, tahkik yani kesinlik ifade eder. Elbette yaptım manası da verebilir miyiz buraya? Evet, elbette yaptım manası da verebiliriz. Yapmıştım manası da mış miş manası da verebiliriz. Evet. Gale dedi ki ve ma hiyel alame? Ee, o işaret ne? Ma burada ne manasında arkadaşlar. Soru işareti ne? Hiye o el alametü işaret.
O işaret ne? Soru işareti. Bu arada hemen şeyine de bir bakalım. Ma arkadaşlar mukaddem haberdir. Hiyel alametü cümlesi muahhar müptedadır. Aynı zamanda hiye kendi içinde müpteda, el alametü haberidir. Gale, gömen kimse dedi ki gaymetun fissemai, gökyüzündeki bir bulut idi. Gayme bir bulut. Fakat arkadaşlar sehab kelimesi de bulut demektir. Gaymetun bulut. Sehabun kelimesi de buluttur. Eş anlamlıdır. Sehab normal bulut manasında kullanılırken gayme kelimesi özellikle böyle siyah bulut. Ee, gördüğüm kadarıyla, bugüne kadar anladığım kadarıyla siyah bulut, yağmur yüklü bulutlarda genellikle gaymetun kelimesi kullanılıyor. Fissemai, gökyüzündeki bir bulut. Kânet, o bulut idi. Neydi? Tuzilluha, onu gölgeliyordu. Tuzilluha, o e, gömdüğü yeri ne yapıyordu? Tuzilluha, gölgeliyordu. Ezalle yuzillu, if'al babından kullandığımızda ezalle yuzillu, gölgeleyen ne? Gayme. Dolayısıyla tuzillu, e, o da hiye zamirine uygun şekilde geldi. Gölgeliyordu. Şöyle onu gölgeliyordu. Evet. Velestu, aynen yukarıda geldiği gibi yine velestu ehtedi ile diyorduk ya, burada da velestu era, göremiyorum. Hani orada bulamıyorum dedik ya. Bulamıyorum. Velestu era ne diyeceğiz? Ra'e yera gördü. Ra'e gördü. Yera görüyor. Era ben görüyorum ama lestu ile birlikte aslında şu demektir. Değilim, era görüyor. Görüyor değilim. Yani göremiyorum. Göremiyorum. Evet. El alamete, neyi göremiyorum? Era fiilinin mef'ulün bihi oldu. İşareti göremiyorum. El ane. El ane mef'ulün fih değil mi? Şimdi ne demek manası? Şimdi, şu anda. Şu anda, şimdi manalarında. Alamet, o işareti şu anda göremiyorum. Evet. Birazcık e, sonu insanı düşündürüyor değil mi? Ne yapmış? E, gömdüğü paranın üzerine bir bulutu işareti olarak koymuş ama bulut tabi gökyüzünde duracak hali yok. Başarılar diliyorum arkadaşlar hepinize. Burada dikkat edilmesi gereken kalıp ifadelerden kâne yecibu en var. Kâne yecibu en. Kad fealtü'yü bir kalıp olarak alabiliriz. Kad ile birlikte. Kânet tuzilluha, burayı bir kalıp olarak alabiliriz. Lestu era'yı bir kalıp olarak alabiliriz. Başarılar diliyorum hepinize.